Kemal Kılıçdaroğlu terör sorununun çözümü için siyaseti sorumluluk üstlenmeye çağırdı. Kılıçdaroğlu barışın adresi meclis olmalıdır dedi.
Partisinin Ordu İl Kongresi'ne katılan Kemal Kılıçdaroğlu, Başbakan Erdoğan'la neden görüştüğünü anlattı.
Sayın Başbakan'ı ziyaret ettim. Niye ziyaret ettim? Niçin Sayın Başbakan'a gittim? Bu ülkede 30-35 yıldır çözülmeyen bir sorun var. 30-35 yıldır. Şehidi olmayan hiçbir il yok. 81 ilimiz var. 81 ilde de şehidimiz var. 30-35 yıldır sorunu çözmeyen kim? Sorumlusu kim? Ben söyleyeyim. Bu sorunu çözmeyen siyaset kurumudur.
Kılıçdaroğlu terör sorununun çözümü için ortak akıl önerdi, meclisteki bütün partilere çağrı yaptı.
Siyaset kurumu. 4 siyasi partinin akil insanları, yani akıllı insanları, yani bu konuda çaba harcamış, bu konuda mürekkep yalamış insanları bir masanın etrafına toplansınlar. Biz bunu nasıl çözeriz diye düşünsünler.
Kılıçdaroğlu ortak çözüm önerdi ama konuşmasının devamında sorunu çözecek tek partinin CHP olduğunu iddia etti.
Başka yerde konuşmayalım. Mecliste konuşalım. İster masaya otursunlar, ister oturmasınlar. 70 milyonluğu aşan Türkiye'deki bütün yurttaşlara sesleniyorum. Bu sorunu çözecek adres Cumhuriyet Halk Partisi'dir.